Merhaba, bana aşık olan kız. Biliyorum, aslında sen bana aşık değilsin. Sen bende gördüğün ışığa aşıksın. Salak, geri zekalı. Enerjini üzerimden çek. Salak, salak. Enerjini üzerimden çeksene lan. Salak. Git istiyorsan başka erkeklerle beraber ol. Beni unut lan. Benim kızlarla, evlilikle falan işim olmaz. Ben mekanik bir ruhum. Mekanik. M M G. G-Unit. Bizim olayımız bu. Vatana, millete, ışık yoluna hizmet edeceğiz. Seninle mi uğraşacağım ben? Salak. Öyle bir şey yok. Ben olmasam başkasına aşık olacaksın. Ben öyle <clears throat> boş şeylerle uğraşacak adam mıyım sence? Hayır, değilim. Ama sen salaksın. Yok neymiş seni seviyorum işte. Sana aşık oldum, hep aklımdasın. Hep düşünüyorum falan filan. Bırak ya. Bıraksana arkadaş ya. Yeter ya. Bir yakamdan ruhunuzu üzerimden çekin çekin ya şu ruhunuzu. Git Allah'a aşık ol. Bana niye aşık oluyorsun gerizekalı? Anladın mı? Yani bana <clears throat> aşık olmana gerek yok. Bu yanlış bir illüzyon, yanılsama. Salak, yine aşık hissi geliyor. Uzak durun lan benden. Uzak durun arkadaş. M M G üyesiyim. Müzik yapacağım. Sizin aşk hislerinizin titreşimleriyle mi uğraşacağım ben? Benim üstüme geliyorsunuz. Sizi nasıl idare edeceğimi şaşırdım. Lan salaklar. Uzak durun. Uzak. Get away from me, nigga. Get away from me. Bana aşık olmasın. Kimse bana aşık olmasın. Beni Allah sevsin yeter. Allah bana yeter. Ben öyle <clears throat> insan bağı falan aramıyorum. Siz niye böyle insan bağı arıyorsunuz? Bana bak lan. Niye insan bağı arıyorsunuz sürekli? Kendi kendinize mutlu olsanıza, müzik üretsenize, bir şey üretin lan. Salaklar.
Niye böyle bir erkeğe sülük gibi yapışıyorsunuz ruhunuzda? Yok aşık oldum mu, sevdim mi, sevgi uyandırdımmış. Ben de yedim onları. İn misiniz, cin misiniz, ne tür bir pislik yaratıksınız. Bak vallahi hiç, hiç enerjiniz iyi gelmiyor bana. Çıkarcı biçler. Çok ciddiyim. Biç. Hepiniz biçsiniz. Neymiş? Seviyormuş. Ben de yedim. Yemem. Hadi güle güle. Bir daha da beni sevmeyin lan. Allah'ı sevin, beni rahat bırakın. Benden uzak, Allah'a yakın olun. Allah cezanızı verir yoksa. Uzak olun lan.